Arkadaşlar merhabalar. Bugün 13 Şubat 2021 Cumartesi. Ben Bahattin Çağdaş. Kemalistlerin hırsızlık ve çalıntı marşlarına devam ediyoruz. Bugün meşhur Ankara'nın Taşına Bak. Nereden çalınmış? Ona bakacağız kısaca. Şimdi şu arada arkamdaki şeyi görüyorsunuz değil mi? Şapka, Ankara, 12 Eylül dönemi, işte darbeciler, bak gömleği falan var orada. Korkunç görünüyor değil mi? Yani darbeciler. Hele bir de masonsa bu kişi, bu general, yandık. Şimdi önce ne diyorlar? Ankara'nın taşına bak, şu feleğin işine bak. Düşmanı ülkeyi esir almış. İşte öyle Gazi Kemal, yani Gazi Kemal orada da geçiyor. Şarkı ona şimdi şarkı ona atfedilmiş bu marşta. Hemen bakalım sözlerine. Şimdi şey versek, ne derler, müzikle beraber versek bu sefer tutarlar kendilerinin olmadığı halde telif atarlar, telif isterler yani. Şimdi mesela 10. Yıl Marşı'nı da yapacağım. Kenan Doğulu onu seslendirdi ya sözde, hızlandırdı, hızlandırdı, işte bilmem ne yaptı. Şimdi onu alsam, yayınlasam ben, ki şarkı onların değil, marş onların değil, tutarlar ona da telif atarlar. O yüzden sözlerine bir bakalım şöyle. Ankara'nın taşına bakın. Ne diyorduk? Giriş yapmış öyle. Sözleri, şarkı sözleri demiş ama işte Türk karıştırmak için şeyi tabii. Türkiye'leri bilirsiniz, yaşayan bir varlıktır. Daima yeni zamanlara, yeni zamanların gerçeklerine uyarak, uygulanarak hayatlarını sürdürürler. Yani şey yapıyor, değişmiş olabilir şeyini veriyor orada. Minareye kılıf hazırlıyor. Devam ediyor. Ankara'nın taşına bak, gözlerimin yaşına bak. Tekrar uyan uyan Gazi Kemal, şu feleğin işine bak. Şu feleğin işine bak. Gazi Kemal uyuyor mu? Sen suç işliyorsun burada. Uyan uyan Gazi Kemal diyor bak. Yani 3,5 sene geçti diyor. Şey girdi diyor. Yunan İzmir'den girdi. Ta Ankara'ya kadar gidiyor. 3,5 sene geçti diyor. Uyan artık, uyan. Uyan diyor. Ankara'da zaten İngiliz askeri var diyor. İngiliz askeri seni karşılamış diyor. Ondan sonra mesela bu uyan uyan. 5816'ya gelir. Yani Gazi Kemal'in uyuduğunu söylüyor burada.
Çerkez Ethem'e bıraksaydınız bu işi zaten Yunanlı'yı tokatlayacaktı. Uyumuyordu çünkü Çerkez Ethem. Şimdi evet iki kere tekrarlıyor orada. Bilmiyorum siz görüyor musunuz şurada? Uyan uyan Gazi Kemal şu feleğin işine bak, işine bak. Uyan uyan Gazi Kemal şu feleğin işine bak bak. İki kere 5816. Bak koskoca lider uyur mu? Tanrı lider uyur mu hiç? Tanrılar uyur mu? Kılıncını vurdun taşa, taş yarıldı baştan başa. Kılıncını taşa maşa vurmadı. Şapka giymeyenlerin başına vurdu. Taş yarıldı baştan başa. Uyan da bak Gazi Kemal bak hayda. Etti 3. Başımıza gelen işe, gelen işe. Uyan da bak Gazi Kemal yine bak. Adamı uyumakla ithaf ediyor. İtham ediyor. Başımıza gelen işe, gelen işe bak. Ne oldu başımıza ne geldi ya? Daha dur. Daha siz bir şey görmediniz. Biz gördük. Başımıza neler geldiğini, temel kodlarımızda nasıl oynandığını. Ankara'nın dardır yolu. Düşman aldı sağa solu bak. Kabul ediyor Ankara'da İngiliz olduğunu. Ama Ankara'nın kurtuluşu yok. Burada itiraf ediyorsun. Ankara'nın dardır yolu, düşman aldı sağa solu diyorsun bak. Tamam mı? Ankara'da düşman var. Tamam. Ne zaman çıktı bu düşman? Neden Ankara'nın kurtuluşu yok da diğer gariban vilayetlerin kurtuluşu var? İşte buyur. Burada söylüyorsun işte belgeliyorsun burada. Göstereyim bak burada. Ya düşman aldı sağa solu. Sen gösterdin paşam bize. Yine paşa var burada. Mustafa Kemal. Böyle günde doğru yolu, doğru yol. Neymiş doğru yol ya? Neymiş doğru yol? 100 yıldır anamız ağlıyor. Böyle günde doğru yolu, doğru yolu. Hangi doğru yol ya? Doğru Yol Partisi kapandı. Hangi doğru yol? Bu mu doğru yol? 100 yıldır geldiğimiz nokta bu mu yani? He? Bir araba yaptık, yüzümüze gözümüze bulaştırdınız devrim arabaları. Vecihi Hürkuş uçak yaptı, lisans vermedi Mustafa Kemal. Bu mu yani doğru yolumuz? He? Bizi fabrikalar mabrikalar dediniz. Basma fabrikasına, fistan fabrikasına, şeker fabrikasına bilmem neye muhtaç ettiniz. Churchill'in dediği gibi. Öyle idare etsinler, uzamasınlar, kısalmasınlar da lazım olacak bize. Neyse konuyu karıştırmayalım. Bakın gelelim şimdi çalıntı marşa. Çalıntı marşa gelelim.
Arkadaşlar şarkı müzik şöyle, ben bu müziği yapan kişiyle ilgili kısa bir bilgiler vereyim size. İran'da doğmuş bir Kürt müzisyen, sanatçı Hesen yani Hasan galiba Zirek. 1921'de doğmuş. 1972 yılında da ölmüş. 2 sene sonra da adamdan çalmışlar bu şarkıyı. Çalan da işte Hasan Zirek bir Kürt. Bunu besteleyen de, ilk besteleyen de Esin Engin. O da Kırımlı bir Tatar Türk. Kırımlı, Kürt birleşiyorlar. Bir şarkıda, bir parçada birleşiyorlar. Bu arada unutmayayım, bu videomu takipçilerimden Rumuz'u Mimi olan Mimi'ye atfediyorum. Hatırlattı bana. Peki, Esin Engin ve Hasan Zirek. İkisi de 51 yaşında ölüyor. Çok ilginç. Kader, tesadüf. Ve ikisi de kanserden ölüyor. 51 yaşında. Esin Engin'i bilirsiniz. Ondan sonra şeyi de bilirsiniz. Hasan Zirek'i, evet, Hasan Zirek'i bilmezsiniz. Şimdi bu arada birkaç şey daha ekleyeceğim. Bir parçayı, şarkıyı bir dinleyelim orijinalinden. Kürtçe.
هەر تەرەف ئەی هۆزی کۆی وەردی بەشەڕەف ڕووکاوەتان لە هەر تەرەف بۆ تێدەکۆشێم بە دڵ و بە گیان بە سەرکەوتنی ڕۆڵەی کوردستان. بۆ تێدەکۆشێم بە سەرکەوتنی پێشمەرگە هەموو لاوی قارەمان.
Evet.
بە دڵ و بە گیان بە سەرکەوتنی
Yani şeyde biraz daha hızlandırılıyor bunlar. Aldıkları zaman daha hızlandırılıyor. Melodiyi kaptınız değil mi? Orada Kürdistan, Kürdistan falan geçiyor. Melodiyi kaptınız. Bir daha bakalım.
وەتەنی کوردان بۆ تێدەکۆشێم بە دڵ و بە گیان بە سەرکەوتنی خاکی.
Öyle devam ediyor.
Evet arkadaşlar, işte şarkının sözlerini gördünüz. Orada dinlettim. Şimdi o şeyini Ankara'nın Taşına Bak şey orijinal olarak dinlesek bu sefer şey yapacak. Orijinal diyorum ya. Çalıntı versiyonunu dinlesek ne olur ne olmaz. Telif melif uğraşırız şimdi. Evet, şöyle yapalım. İşte şarkının orijinali Ey Niştiman. Ey Niştiman nasıl Ankara'nın taşına bak oldu. İşte Hesen Zirek, yani müzisyen, 500 hayatı boyunca işte 500 şarkı ve sözü toplamda yapmış. İşte İbrahim Tatlıses mesela Yallah Şoförü çalmış. Yallah Şoförü kaynak belirtmeden çok çalan olmuş şarkılarını. Birçok şarkısı var. Bu Ankara'nın Taşı'nı Ruhi Su yapmış. Ruhi Su kendine göre bestelemiş. Zülfü Livaneli, yine burada da var Zülfü Livaneli. Kafasına göre bestelemiş. Ondan sonra İbrahim Tatlıses söyledik. Kaynak göstermemiş. Dev Genç, evet Dev Genç bunu şarkının sözlerini kendine şey yapmış, uyarlamış, marş haline getirmiş. İşte Yankee geçiyor mesela. Yankee, Amerikan işgali, işte Amerikan 6. filosuna karşı söylenmiş bu şarkı. Amerika işte şey yaptı, şu işgal etti, şöyle yaptı. O güzel bak, orada gitmiş. Evet, öyle. Evet arkadaşlar, bugün 13 Şubat 2021 Cumartesi, ben Bahattin Çağdaş. Kemalist marşlardan, hırsızlık mallarından, çalıntı mallardan, çalıntı marşlardan, çalıntı marşlar ve çalıntı şarkılardan, Kemalist şeylerden, marşlardan bahsediyoruz. İşte bu sefer de Ankara'nın Taşına Bak. Uğur Mumcu devlet tarafından öldürüldüğünde, devletin hangi kirli kanadıysa öldürüldüğünde, bu da ortalığı galeyana getirmek için, karıştırmak için ortalığı, bu Ankara'nın Taşına Bak söylenmişti o şeyde, o kalabalıkta, cenazede söylenmişti. Evet, bir daha dinleyelim. İşte şeyi yaptık, Gençlik Marşı'nı yaptık. Twinkle Twinkle yaptık. Daha dün annemizin kollarında yaşarken ondan sonra. İzmir Marşı'nı yaptık. Orijinalinin Kafkas Marşı olduğunu. Sırayla gidiyoruz. Bu sefer de Ankara'nın Taşına Bak. Kısaca bir daha dinleyelim.
کوردستان بۆ تێدەکۆشێم بە دڵ و بە گیان تا سەرکەوتنی و خاکی کورد.
Öyle devam ediyor. Bir daha bakalım şöyle ortalarına.
ئینسانێکی نەتەوەیی بوو، ئینسانێکی شۆڕشگێڕ بوو.
Konuşuyor.
ئەی دلێرەی کوردەکان، ئەی بەچکە شێر، ئەی نیشتمان، نیشتمانی جوان، خاکی ئاریا وەتەنی کوردان، بۆ تێدەکۆشم بە دڵ و بە گیان بە سەرکەوتن.
İşte Kürtçe söylediği için şarkılarını başı beladan kurtulamamış bu Hasan Zirek'in. Onu da belirtelim. Evet. Evet arkadaşlar. Evet. Çalıntı şarkılara, Kemalist şarkılara, marşlara devam ediyoruz. Ankara'nın taşına bak dedik. Ankara deyince aklına ne geliyor? İster istemez 10 yılda bir yapılan darbeler de geliyor değil mi? Bakın arkada korkunç darbeci bir generalin şapkası. Şurada bak. Pardon. Nerede? Gömleği. Hele bir de masonsa bu adam yandık abi. Ne kadar korkunç görünüyor. Yüzü yok adamın bak. Bakın yüzü yok. Neyse darbede kullanabiliriz bunu. Darbe analizlerimizde, videolarımızda kullanabiliriz bunu. Korkunç. Aslında her şehit geldiğinde, PKK şehidi geldiğinde gideceksiniz Genelkurmay'ın önüne bir tane siyah çelenk koyacaksınız. Onu da ekleyeyim. Artık şimdi galiba MİT'e de koymanız gerekiyor. Çünkü ne diyecektim? Öyle çıkıp sokaklarda bağırmanın bir anlamı yokmuş. Onu öğrendiniz herhalde. Yani kahrolsun PKK, kahrolsun PKK. 40 yıldır buydu. Değiştireceksin. Değiştireceksin. Aynı şeyi yapıp farklı sonuç bekleme. Şimdi farklı olan ne? PKK ile ilgili bir şey geldiği zaman hemen Ankara'da gidip Genelkurmay'ın önüne çelengi koyacaksın. Siyah çelengi koyacaksın. Neyse. Peki. Devam edeceğiz.